Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Uno Deluxe kart oyununun kutu açılımını yapacağım. Bu bir kart oyunudur. Buradan görebilirsiniz. İçindekilere baktığımızda yüz on iki kart, bir kalem, bir puan defteri ve kullanım kılavuzunun olduğu gösteriliyor. iki ila on oyuncu arasında oynanabilir ve aynı zamanda bu oyunu oynayabilmek için bu oyunun oynayabilmeye yedi yaş ve üzerinin oynayabilmesi uygundur. Eğer yedi yaşın altındaysanız oynayamazsınız diyor. Kutumuzu hemen açalım. Metal bir kutudur. Bir tane kullanım kılavuzu çıkar. Burada ise Türkçe kullanım kılavuzu yer alır. Birkaç sayfa sonra bu şekilde. Bir adet de puan tablosu yer alıyor. Ve aynı zamanda puan tablosu için bir kalem ve kartlar. Kutuyla işimiz bitti. Kutuyu kenara koyalım. Kartlarımızı hemen açalım. Kartlarımızı açalım. Açılıyor. Kartlarımızı bir hemen inceleyelim. Kartlarımız bu şekilde, bir tanesi ters döndürülmüş. Diğer kart paketimizi de açalım. Bunları da hemen bir inceleyelim.
İki tane kart ters çevrilmiş bu kart paketinde ise. Kartlarımız bu şekilde. Kutu içerimiz ve kutumuz böyle. Kartlarımız var. Kullanım kılavuzumuz, puan tablomuz. Puan tablosuna yazı yazabilmek için ya da işte hesaplayabilmek için, ekleyebilmek için bir kalemimiz. Kutumuzun kapağı ve kutumuzun içi. Gördüğünüz gibi kutumuz ve kutu içeriğimiz bu şekilde. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.